Herkese hayırlı geceler. Bu haftaki maç tahminlerime başlıyorum. Samsun Gaziantepspor maçı 2-2 ya da 1-0 Samsun üstünlüğüne sonuçlanabilir. Ama yani uzak durulacak bir maç iddia olarak. 2-2, 3-1. Trabzon Pendik yine 2-2 veyahut da bir 1-0 bir Trabzon üstünlüğüne sonuçlanabilir. 3-1 ya da 1-1 bitebilir. Karagümrük Kasımpaşa maçı ise yani 3-2. Fenerbahçe Rize maçı 2-2 veyahut da bir 2-1 tarzı bir şey bitebilir. Adana Demir Alanya Spor maçı 3-1. Konya Beşiktaş maçı 2-1 veyahut da bir 0-0. Beşiktaş da alabilir, onu size söyleyeyim. Beşiktaş alır diye söylerseniz de üst seçeneğini kullanabilirsiniz. Kayserispor Başakşehir Spor maçı. Haftalardır kazanamayan Başakşehir bu maçta kazanacaktır. Hadi hayırlı günleriniz olsun.